Size çok güzel bir haberim var. Roblox açılmış. Şaşarırsınız, inanmazsınız değil mi? Ama açılmış. Ya internet burada bir gidip bir geliyor ama gerçekten Roblox açılmış. Bakın. YouTube Esin e, hesabımı yeni açtığım için YouTube Esin koydum. Bir karakterimizi yapalım. Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. Aklımda kaldı. Yahu. Arkadaşlar burada kafa gördünüz mü? Eski halimiz güzeldi. Lan saçımız niye olmadı? Şunu istiyoruz. Ha, Feridet demişiz. Bir üstümüzü de yapalım arkadaşlar. Üstümüz şöyle olsun. Üstümüz neyse ya, üst yapmaya gerek yok. Böyle güzeliz. Aa, dur, kaydet demedik, kaydet demedik. Şimdi bir şeye gidelim. Ee, Brookhaven'e. Bir göstereyim karakterimi yaptım yeniden yeniden. Ya nasıl açılabilir bu? Ona çok sevindim ya. Uf. Açıldı, açıldı. Evet, sesimizi kısalım. İşte. Ben kapatayım. Arkadaşlar burada internet sorunu olduğu için giremedik tam. Ona göre ne çeksek ne çeksek ne çeksek. Toretto'yu çektik bayağı bir. P Z D'yi hiç çekmedik. Ben P Z D'ye giyene kadar şu videoyu bir durduralım. Aa, P Z D de internetli ya. Of. O zaman hiç girmediğimiz bir şeye girelim. Zaten P Z Brawl Stars'ı çekmeyeceğim artık arkadaşlar. Brawl Stars işim yok. Ya of. Onun videolardan nefret ediyorum. Şunu çekelim. Onun yerine birazcık Minecraft çekelim. Vay benim işte benim yerim burası arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Oo, burayı yapmamıştım. Ben burayı çok güzel bir ev yapmıştım. Göstereyim böyle komşulu ilk yardım evi.
İlk yardım eviydi burası. Yurt dışı yani çocuklara yardım evi yapmıştım. Böyle bir yer. Annesi olmayanları buraya koyuyoruz. Böyle burada da benim evim var. Burası bir normalde bahçeydi. Ben şurayı bir güzelleştirdim böyle. Yataklarım var. Misafir falan gelirse alsam. Ne? Reis'in dünyası da var. Reis. Ha, burayı göstermişim. Yanlış yere gitmişim. Oy. Ben evleri düzenlemeye bayılırım. Bu evi de düzenledim. Burası sadece ama yatak koydum. Başka bir şey koymadım. Üç tane yatak bana yeter. Ya dünyamızda niye hiç kimse yok? Selamun aleyküm. Selam. Selam diyoruz. Selam diyoruz bak. Eller havaya ya. Oo. Üstte biri mi var? Yok. Aha. İki kişi hariç. Ee, başka biri yok mu? Neymiş adı? Sebastian. Ne yapayım? Neyse arkadaşlar. Ee, Reis'i dünyası. Reis bakalım neler yapmış reis. Reis neler yapmış reis. Aman gözükmüyor. Bak. Lan şuraya aqua park mı yazsak? Yok. Oh, internet gitti doğru. Neyse. Hmm. Merhaba. Merhaba. Aha bak bu kız böyle e, yani ne diyeyim buna ya? Oo, kafada uyuduralım. O ne? Yani böyle akıl işte. Terbiyeli. Aha benim köpeğciğim vardı. Zaten evine alışık ya buraya. O yüzden oraya hep geliyor. Kapısını açık bıraktım akşamleyin. Uyu kapının önünde mi uyuyakaldın? Ay yazık. Uyusun bakayım. Ah ben de uyuyayım artık evimde.
Hadi iyi geceler. Ben uyuyorum. Ah, sabah olmaya başladı. Siz nereye geldiniz? Siz uyuyor muydunuz ya? Okul vakti, okul vakti çocuklar. Tam olarak okul.
Hey. Hi.
Ay, burayı kazıyorum. Ya da kazamıyorum. İyi, dört. İyi dört. Burada kaldım. İşte bu kadar. Malesef ben bunu bizim evde çekebilirim. Of, çok sıkıcı bir video oldu bu ya. Uf, çok sıkıcı. Ya Roblox çekmek istiyordum. Uf, keşke internet olsa. Neyse arkadaşlar. Ee, videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Evet, abone olmayı unutmayın. Ne sen niye konuşuyorsun? Sana diyen oldu mu? Hadi bay bay. Ah.